Kıymetli dostlar, aziz kardeşlerim, yeni bir Nur Postacısı videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Barla Lahikası'ndan Bediüzzaman Hazretlerine talebeleri tarafından yazılan mektupları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videolarımızın daha çok insanımıza ulaşması için videolarımızı beğenmenizi, paylaşmanızı istirham ediyorum. Evet, mektup şöyle başlıyor. Altı sene bana kemal-i sadakatle hasbi olarak hizmet eden ve harika olarak benim gibi bir asabi adamı hiç bir vakit gücendirmeyen ve müsvedde katipliğini daima yapan Süleyman Efendi'nin fıkrasıdır diye Bediüzzaman Hazretleri bu mektubun başına böyle bir not düşüyor. Mektup şöyle devam ediyor. Efendim Hazretleri, evvela mübarek ellerinizi öper, mukaddes dualarınızı beklerim. Fakir hademeniz ve talebeniz ve kardeşiniz olan Süleyman, şimdiye kadar telif olunan mübarek nurları birer birer mütalaa ederek her birisinden ayrı ayrı ve büyük nurlu güneş gibi ışıklar gördüm ve çok büyük istifade ettim, faydalandım. O nurlar uhrevi yolumu ira ettiler, yolumu gösterdiler. Allah sizden razı olsun. Ahiret yolunda bulunan çok noksanlıklarımı gösterdiler. Teşekküründen acizim. O nurları temsil ve tasvir edecek kudreti kendimde göremediğimden ruhumu yoklayarak hissiyat-ı kalbiyemi, kalbimin hislerini şöyle tasvir etmeye min gayri haddin, haddim olmayarak cüret eyleyeceğim. Hata vakı olursa da affımı istirham ediyorum. Efendim, görmüş olduğum Risale-i Nur deryasındaki lezzet ve saadetin dünyada hiç emsalini göremediğim gibi kendi vicdani muhakemem neticesinde katiyen anladım ki o risaleler her biri başlı başına ve ayrı ayrı birer tefsiri Kur'an'dır. Mahlukat içerisinde hilkaten insan şeklinde ve hakikat noktasında insaniyetten sukut eden ve serapa manevi yaralar içinde bulunan insanlara bu nurların mütalası şer'i şifalı bir ilaç ve yaralarına gayet nafi, faydalı bir tiryak ve merhem olduğunu ufacık karihamla, zekamla, anlayışımla anlayabildim. Bu nurların kıymetini zaman gösterecek ve dillerde destan olarak şark ve garbı, doğuyu ve batıyı gezecek itikadındayım. Ve inşallah Avrupa'ya karşı dahi Kur'an'ın ne kadar parlak bir güneş olduğunu gösterecektir. Tekrar ellerinizi öperek duanızı isterim. Efendim Hazretleri Süleyman.
Kıymetli kardeşlerim, bu mektup Sıddık Süleyman isimli Bediüzzaman'ın talebesi Barla Sıddıklarından Süleyman'a aittir. Sıddık Süleyman bin sekiz yüz doksan sekiz yılında dünyaya teşrif edip bin dokuz yüz altmış beş e, senesinde vefat eden talebelerdendir. Yedi buçuk sene askerlik yapmış bir gazidir. Risaleleri yazmış, okumuş ve üstada fiilen hizmet etmiştir. Hatta Üstad Çam Dağları'na gittiğinde Sıddık Süleyman gün aşırı bir periyotla üstadın ekmeğini götürürdü. Bir seferinde işi çıkıp gidemeyince Çam Dağı'nda bir ekmek kerameti gerçekleşir. Bunu Sıddık Süleyman'ın oğlu Mehmet Kervancı, Mübarek Süleyman isimli meselenin şahidi bir amcasının ağzından şöyle anlatıyor. Yani Mübarek Süleyman ayrı bir talebe, Sıddık Süleyman'ın oğlu bu hadiseyi anlatıyor. Üstada dedim ki, diyor Mübarek Süleyman, efendim sofrayı hazırladım ama ekmeğimiz yok. Sıddık Süleyman da gelmedi. Hani ekmek getiriyordu ya. Ekmeğimiz olmayınca da biraz gecikeceğiz. Üstad da olur bekleyelim dedi. Bir yarım saat bekledik ama gelmedi. Üstad zikrini yaptıktan sonra sofraya oturdu. Üstad bir ağaç gösterdi ve Süleyman, ağaca bak, herhalde bizim için ekmek bırakmışlar, getir de yiyelim dedi. Kalktım gittim, o ekmeği aldım. Ekmeği aldığımda sıcaklığını hissettim. Onu sofraya bıraktım. Üstad yemeye başladı. Ben çekindim, yemedim. Ben bu ekmeği bir çobanın unutmuş olabileceğini sandım. Çobanın unutması da mümkün bir şey değildi. Yani açıkta bir ekmek unutulsa bile torbada unutulması, torbasıyla ağaca takılması gerekirdi. Sonra zaten orada da çok yoğun bir çoban da yoktu. Ben acaba haram olur mu olmaz mı diye hatırıma bir şüphe geldiğinden yememiştim. Üstad yine yemeye devam ediyordu. Baktı ki ben yiyemiyorum. Bana niye yemiyorsun diye sordu. Dedim ki bu ekmek bize haram olmaz mı? Üstad da hay mübarek hay, bu haram değildir. Cenab-ı Hak bunu bize ikram etti dedi. Ben de bunun üzerine yemeye başladım.
Bu hadiseden sonra bu zatın adı Mübarek Süleyman olarak kalmış. Üstad onun için onun bir zamanlar Çam dağlarında söylediği bir söz vardır ki o söz on sene risale yazmasından daha hayırlıdır demiştir. Sıddık Süleyman Efendi diyor ki, fakir hademeniz ve talebeniz ve kardeşiniz olan Süleyman şimdiye kadar telif olunan mübarek nurları birer birer mütalaa ederek her birisinden ayrı ayrı ve büyük nurlu güneş gibi ışıklar gördüm ve çok büyük istifade ettim. O nurlar uhrevi yolumu gösterdiler. Allah sizden razı olsun. Ahiret yolunda bulunan çok noksanlarımı gösterdiler. Teşekkürümden acizim. O nurları temsil ve tasvir edecek kudreti kendimde göremediğimden ruhumu yoklayarak kalbi hassasiyetimi şöyle tasvir etmeye haddim olmayarak cürat eyleyeceğim. Hata vakı olursa da affımı istirham ediyorum. Efendim, görmüş olduğum Risale-i Nur deryasındaki lezzet ve saadetin dünyada hiçbir emsalini görmediğim gibi kendi vicdani muhakemem neticesinde katiyen anladım ki o risaleler her birisi başlı başına ve ayrı ayrı birer Kur'an tefsiridir. Mahlukat içerisinde yaratılış olarak insan şeklinde ve hakikat noktasında insaniyetten aşağı düşen ve baştan başa manevi yaralar içinde bulunan insanlara bu nurların mütalası süratle şifa veren bir ilaç ve yaralarına faydalı birer deva itikadındayım. İnşallah Avrupa'ya karşı da Kur'an'ın nasıl bir ilaç ve merhem olduğunu ufacık düşünce kabiliyetimle anlayabildim. Bu nurların kıymetini zaman gösterecek ve dillerde destan olarak doğu ve batıyı gezecek kadar parlak bir güneş olduğunu gösterecektir diyor. Barla Sıddıklarından Üstadın hizmetinde bulunan Sıddık Süleyman Kervancı talebesi. Cenab-ı Hak rahmetiyle cümlesine lütuf buyursun, muamele buyursun. Yeni bir Nur Postacısı videosunda daha buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.